Olduğumuz malzememiz bir paket yufkamız, 300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, 3 adet biberimiz, 2 adet domatesimiz, 1 tutam maydanoz, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber, ondan sonra 1 çay bardağı kadar sütümüz, sıvı yağımız, 1 adet yumurta kullanıyoruz. Bir paket yufkamız, 300 gram kadar kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, ondan sonra 3 adet biberimiz, 1 adet domates, 2 adet domatesimiz, 1 tutam maydanoz, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, ondan sonra 1 çay kaşığı kadar süt, sıvı yağımız, 1 adet de yumurta kullanıyoruz. Önce hemen tavamızın içine yağımızı dökelim. Ondan sonra soğan ve biberimizi kavuralım. Onları kavurduktan sonra kıymamızı ilave edelim. Kıymayı da iyice bir kavuracağız. Baharatlarımızı ilave edeceğiz ve baharatla beraber harcımız hazırlanacak. Harcımız hazırlandıktan sonra bize tekrar tepsimizin altını yağlıyoruz. Yufkamızı seriyoruz. Hemen ayrı bir kapta yumurtamızı, yağımızı ve de sütümüzü karıştırıyoruz. Onunla beraber güzel bir sos hazırlıyoruz. Aralarına sosumuzu döküyoruz. Sosumuzu döktükten sonra tekrardan hemen kat kat yufkamızı sermeye devam ediyoruz. Ortasına geldikten sonra kıymamızı dökelim. Ondan sonra onu güzelce bir şekilde bir yayıyoruz ve yaydıktan sonra tekrardan hemen güzelce bir üzerini kapatmaya devam ediyoruz. Üzerini iyice bir kapattıktan sonra güzelce bir şekilde bir ayarlamamızı yaptıktan sonra üzerine kalan sosumuzu da döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Altı üstü güzelce bir şekilde bir pişiriyoruz ve pişirdikten sonra iftarda afiyet yiyeceğini.